Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft 5. bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. 3. bölüm Elifçik vardı. 4. bölüm kendim oynadım. Ve 5. bölüm geldi. Arkadaşlar hemen o mağaraya inecektim. İnmedim hala. Elif'in videoda keşfettik. O videoda lapis bir de elmas da bulduk. Ben bu yolu düzelteceğim de hadi hangi gün? İşte. Evet, iniyoruz arkadaşlar. Bu yolları düzelteceğim, düzeltmedim. Arkadaşlar ben buraya güzel bir giriş de yapacağım zaten. Ben mağaraya girmişim. Evet, ben buradaki demirleri aldım. Şu kömürü almadım. Şöyle ışıklandırdım arkadaşlar. Ben nereye kapattım? Ben bir yeri kapattım ama nereye kapattım? Heh, buraya kapattım. Sen buna ne? Bura nere lan? He işte yaratıklar vardı. Ben torç almayı unuttum. Neyse burada kız. Aa kömür. Yemin ederim. Abi bir dakika. Bir kere kıracağım. Kır. Ha yok tamam neyse. <gasps> Kır kır kır, torç da yaparız. Hem level atlıyoruz arkadaşlar. Arkadaş şansım nasıl böyle bir şey yaptım? Bir dakika, bir dakika, burası benim girişimdi. Girişimdi burası. Girişti. Abi ya. Uf. Kürek tamamlamış. Burayı ben düzelteceğim de bak burası yarış. Yarışın üstünde demir var, ben almadım. İki taneymiş aslında. Arkadaşlar burayı kapatmadım hala. Şuraya eğileceğim. Bakacağım, yok bir şey. Bakacağım bir dakika. Galiba orada elmas gördüm. Yaşık. İlk ölüşüm arkadaşlar.
Ay yüklendi. Abi ya git. Ne koyunlar yetişmiş. Arkadaşlar ben aşağı yandım. Abi versen bana. İşte. Gravel koy. İşte olacağım buydu Kayra. Ver 3 tane. Abi çok şey gitti ya. Çok demir gitti ya. Ben kendime direkt zırh çekmem gerekiyor. Keşke taş set olsaydı yani güzel olurdu. Kask yapacağım. Ya da yapmayacağım ya. Biriktireyim daha iyi. Biriktir daha iyi gayrı. Biriktir sonra set çekersin. Zaten az da var. Yiyecekler. Şunlar da hala yetişmedi. Arkadaşlar bataklığa da gideceğiz. Gideceğiz. Her şeye gideceğiz. Şimdi arkadaşlar aşağı mağaraya inip geliyorum. Dedim de. Arkadaşlar yoksa biraz kas. Yumurta, yumurta, bir tane yumurta pişireceğim. Konu. Tavuk. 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 Yapayım mı? Yapayım mı? Benim bütün seviyeler. Arkadaşlar buraya daha güzel bir şey. Şuna. Ay yemin ederim şunları elmas gibi yardım ya. O mağaramı sadece diyeceğim. Bakacağım. Abi bir dakika. Mağara mı? Abi çok güzel. Dünyanın en mantıklı mağarası. Mağaram daha iyi var. Orada lav vardı. Abi ben orada elmas görmüştüm ya gibi ya. Orada elmas var galiba. Abi ben direkt full zırh olmam gerek.
Ben şu kapıyı çok yanlış yaptım. Bıp bıp bıp. Her az içeri girdiğinde o tahtaya dikkat et, çıkın bin. Pıçık. Cik. Böcek. Cik. Böcek. Böcek. Ne? Bir dakika sadece bakacağım. Arkadaşlar bir dakika, kaç tane var? 14. Yeter abi. Piş, piş. Abi bir dakika, ben hemen torç var mı? 34 tane var. Gel. Sadece taş kırmayı. Oraya gidiyorum. Biraz taş kırıyorum. Yoksa bir dakika şuradan mı taş kırsam? Şurada kırayım. Bayağı bir kırayım. Lan kırayım dedim, yemin ederim demir çıktı. Onun altından da gömür. Yemin ederim tuzak olabilir. Yanmak istemiyorum. Ne annesi. Gidiyoruz. 25 tane yeter bence. O lafı kapatacağım, zaten her yerde laf var. Bra. Keşke su alsaydım. Suyla daha hızlı kapatırdım. Bir şey olmaz. Gidiyoruz. Gel lapismiş.
Ölmedim. Bari gelmişken lapisleri de toplayayım. Belki çıkar diye kazıyorum. Böyle. İki tane. Ne iki tane? Elmas elmastır valla. Evet arkadaşlar, hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar, bir şey oldu. Evet arkadaşlar, hemen. Abi redstone da bulduk. Evet arkadaşlar. Kırmaya devam ediyoruz. Abi kaç tane şu redstone buldum? Belli değil. Çakıl asla kırmak istemiyorum. Hepsi birden kafama düştü. Düşüyor. Şunun kırılmasını bekliyorum.
Ay yemin ederim bayağı bir korkuyorum. Ölmek istemiyorum. Daha çok gencim. Şöyle biraz kıralım. Arkadaşlar. Al çakıl. Çakıl. Abi. Bedrock seviyesine mi geldik? Ne? Durun. Yemin billah bedrock seviyesine geldik. Hayatımdaki zaman bedrock seviyesine geldik. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.